Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P K X D'de yeni gelen kreatörlük sistemi ile ilgili birkaç bir şey diyeceğim. Çünkü kreatörlük sistemi değişti arkadaşlar. Yani, e, bizim eski bildiğimiz gibi değil. Çünkü bize mail de geldi tüm kreatörlere. Arkadaşlar ilk olarak size maili okuyacağım. Sonra, e, bunun hakkında yorum yapacağız. E, zaten mailde gördüğümüz üzere dört tane kreatörlük sistemi olacak. Yani dört tane ayrıcalık olacak. Şimdi isterseniz ilk önce bakalım mailde neler söylemiş, hemen bakalım. Maili arkadaşlar bazı kısımlarını kestim çünkü video çok uzun olacak eğer hepsini okursam. Neyse şimdi hemen okuyalım. Merhaba Ahmet Y T T. Ben Afterverse Creators'tan Zeta. P K X D Kreatör programı hakkında önemli haberleri paylaşmak için yazıyorum. Ortaklığımızı sürekli olarak iyileştirmek ve optimize etmek için programı kademe yapısında ve komisyonlarda değişiklikler uyguladık. Herhangi bir değişikliğin sorulara yol açabileceğini biliyoruz. Ve bu yüzden bu güncellemelerin arkasındaki nedenleri açıklamak istiyoruz. Yani arkadaşlar kısaca bize programın değiştiğini ve yeni kurallar getirdiklerini söylüyorlar. Bunun da ortaklıklarının daha iyileşmesi için ve güçlü kalması için yaptıklarını da belirtmişler. Aynı zamanda komisyon ve, e, kademeler hakkında değişiklikler yapmışlar. Şimdi bakalım mailin devamında neler yazıyor. Neler değişti ve bu sizin için ne anlama geliyor? Daha önce kreatör kodu ile yapılan tüm satın alımlar yüzde beşlik bir payla paraya çevriliyordu. Şimdi program dört ayrı kademeye sahip olacak. Yeni modelin oyuncunun ilk satın alımı ile tekrarlayan satın alımları arasında ayrım yaptığını anlamak önemlidir. İlk satın alma. Bir oyuncunun P K X D'de ilk kez satın alma yapmasında atıfta bulunur. Bu oyuna yeni bir alıcı getirdiğiniz için, kredilendirdiğiniz için yüksek komisyonlu bir fırsattır. Burada da P K X D'den aldığımız satın alımlar hakkında bilgi vermiş. Bunun üzerinde çok durmayacağım çünkü, e, az sonraki göstereceğim mailde dört kademe hakkında tam bilgiler veriyor. Zaten gördüğünüz gibi maillerde de sürekli dört kademe olacağını söylemişti. Şimdi bu dört kademe ne arkadaşlar? Bunları size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi kreatörlük dört parçaya ayrılmış gibi de düşünebilirsiniz. Ben size çoktan aza doğru sıralamayı göstereceğim. Zaten hepsinin farklı isimleri var. Kademe Galaksi. Kriterler. Afterverse tarafından davet edilen, son çeyrekte aktif olan ve kreatör programı yasal ve topluluk şartlarına tam uyum sağlayan içerik üreticileri. Yani bu kademeye sahip olmanız için bu kriterlere uymanız gerekiyor. Kreatör kodunuzu kullanarak yapacağınız ilk alışverişte her oyuncunun yüzde on komisyon, sonraki satın alımlarda yüzde iki virgül dokuz oranında tekrarlayan komisyon. Açıkçası bu komisyon, e, olayını çok anlamadım ama gelince muhtemelen hepimiz öğreneceğiz. Bu arada arkadaşlar bunu unutmayın, kademe galaksisi en yüksek olan kademe.
Aylık üç yüz bin coin ve üç bin gems ödülü. Yani aylık olarak normalde hani bizlere e, yüz bin altın ve e, bin beş yüz elmas geliyor arkadaşlar. E, bu kademe galaksisi daha yüksek olduğu için onlara üç yüz bin altın ve üç bin elmas gidecek. Aylık olarak teslim edilen üç yüz elliye kadar kullanım hakkı sağlayan otuz mücevher için benzersiz bir kod. Yani hani normalde bize otuz kişilik kodlar geliyor ya. Bu kademe galaksisine özel üç yüz elli kişiye kadar kod sınırı olacak. Gossip Girl ve Jenny Contact gibi içeriklerde dahil olmak üzere e-posta iletişimlerinin alınması. Yani buradan da muhtemelen spoiler veya Jenny yöneticisinden gelen mesajların e, kreatörlere ulaşmasını söylüyor. Özel kreatör program Discord'a erişim. Yani hani şu özel bir e, sunucu bulunuyor ya kreatörlere özel. Onlara girebileceksiniz eğer kademe galaksisine sahipseniz. Sınırsız sahte satın alma etkinleştirildi. İçerik oluşturucular gerçek parayla satın alınan paketlere ödeme yapmadan süresiz olarak satın alabilirler. Bu sayede örneğin aynı mobilya paketlerini ve evcil hayvan kapsüllerini birden çok kez satın alabilirler. Bu çok güzel bir özellik bence arkadaşlar. Biz e, bir paketten daha fazlasını alamıyoruz ama e, bu galaksiye sahip olanlar alabiliyor. Oyun içi kimlik ve yaratıcı olarak avantajlar, yani muhtemelen kodumuzdan falan bahsediyor. Oyun içi vurgulama alanı imkanı, e, özel dünya olabilir bu. E, yani diğerleri zaten klasik bildiklerimiz, yani şu an okuduklarım. Bu da kademe süpernova, bu da diğerinki gibi kriterleri. E, burada farklı olan şeyler faydalarından kreatör kodunuzu kullanarak yapacağınız ilk alışverişte her oyuncunun yüzde beş komisyonu. Ee, sonraki satın alımlarda yüzde bir virgül beş oranında tekrarlayan komisyon. Aylık iki yüz bin coin, iki bin gems ödülü. Aylık olarak teslim edilen yüz elliye kadar kullanım hakkı sağlayan otuz mücevher için benzersiz bir kod. Yani yüz elliye kadar gidebiliyor kod sınırı. Diğer farklı özellik ise sahte satın alma etkinleştirildi. İçerik oluşturucular şu anda olduğu gibi tek bir ödeme yapmadan gerçek parayla satın alınan paketleri satın alabilirler. Yani normal bizim aldığımız gibi, şu anda aldığımız gibi alabilirler. Şimdi ise yükselen yıldız kademeye geçtik. Kriterler: en az beş bin takipçisi olan, programın yasal ve topluluk şartlarına uygun olarak P K X D ile ilgili en az sekiz tane, sekiz adet üç aylık içerik yayınlanan içerik üreticileri. Faydalar: Her oyuncunun kreatör kodunu kullanarak yaptığı ilk satın alımda yüzde iki nokta beş komisyon. Aylık yüz elli bin coin ve bin beş yüz gems ödülü ve aylık olarak teslim edilen elliye kadar kullanım hakkıyla otuz mücevher için benzersiz bir kod. Diğerleri de aynı özellik arkadaşlar.
Şu an ise herkesin çok merak ettiği o kademeye geçtik. Kademe yıldız tozu, kriterler en az bin takipçisi olan, programın yasal ve topluluk şartlarına uygun olarak P K X D ile ilgili en az dört adet üç aylık içerik yayınlanmış içerik üreticileri. Faydalar aylık otuz bin coin ve yüz elli gems ödülü. Ee, yani iki tane özellikle aynı arkadaşlar. Bunlar da sanırım arkadaşlar spoiler alabiliyor. Ama e, bin abone bence çok fazla abone değil yani. Çok kişi kreatör olabilir. Çok basitleşti zaten. Şimdi ise arkadaşlar ben bu videoyu editlerken bana e, bir tane mail geldi ve bu mailde hangi kademe sahip olduğum açıklandı. Şimdi onu size gösterip biraz yorum yapacağım. Arkadaşlar resimde gördüğünüz üzere yükselen yıldız kademesini almışım. Zaten çok kişi bunu almış. Şimdi size okuyacağım. Yükselen yıldız. Bu kademe ataması dahili kriterlere dayanarak ve bir yaratıcı olarak mevcut yolculuğunuza uyan avantajlar sunma amacıyla yapıldı. Programda daha da büyüdükçe ilerlememizi takip etmeye ve sizi desteklemeye devam edeceğiz. Bu kademenin şu anda kanalınızın yansıtmadığını düşünüyorsanız bu e-postayı aldıktan sonra bir ay sonra doğrudan Roxy ile bir inceleme talebinde bulunabilirsiniz. Bu arada kanalınıza daha yakından bakmanızı ve şunları geliştirmenin yollarını aramanızı öneririz. İzleyici katılımı, görsel kimlik, küçük resimler, içerik kalitesi ve tutarlılığı, düzenleme, ses ve ayrıca Discord'umuzdaki davranış ve katılımınız. Evet arkadaşlar, beni bu kademe almışlar. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım en yüksek seviyeyi yani Galaxy'yi de alabilirim. Tabi bunun için sizin de desteğinize ihtiyacım var. Siz de abone olup like atmayı unutmazsanız tabii ki de bu olur. Benim bugünlük videom bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.